Arkadaşlar süpürdükten sonra şimdi uygulamayı göstereceğim. Nasıl yönlendiriyoruz ve temizliğiyle ilgili bilgi vereceğim. Şu Roborock uygulamasını indiriyoruz. Bunu tanımlıyoruz. Tamamen kitapçıkta yazıyor yapabileceğiniz şekilde. Tanımladıktan sonra bastığımızda biz temizliğimizi yapmıştık. O yüzden evin haritasını çıkardı. Her odaya farklı renk uyguluyor. Şimdi yapmanız gereken şu: All tuşuna bastığınızda bütün her yeri süpür komutunu alıyor. Room tuşuna bastığınızda hangi odayı temizletmek istiyorsanız. Örneğin burası benim salonum. Sadece bunu tıkladığımda sadece salonu, işte arkasından çocuk odası, bir de mutfağı diye tıklayıp ona göre bir temizlik şeyi sıralaması yapabilirim. Bir de şurada zone diye bir tuş var. Bu da örneğin salonda şöyle bir alanda o günlük atıyorum ki işte bir şey var, çocuğunuz var, oyun halısı var, bir şey var. Buraya girmesini istemiyorsunuz. Burayı işaretliyorsunuz ve süpür komutuna, yani clean tuşuna basıp onun sadece geri kalanını süpürmesini sağlıyorsunuz. All'da dediğim gibi her yeri tekrar süpürüyor. Şimdi S5 için, S5 Max için şu özelliği var arkadaşlar. Çok güzel bu. Burada vakumlamayı seçebiliyorsunuz. Yani bu sessiz modu, işte normal, turbo ve maksimum güçte çalıştırdı. Yani maksimumda çalıştırmanıza rağmen zaten çok yüksek bir sesi yok. Yani ben rahatsız olmuyorum. Öyle söyleyeyim. Water için, yani silmek için de yine arkadaşlar böyle seçebiliyorsunuz su seviyesini ya da kapalı olarak kullanabiliyorsunuz. Burada bir de Edit Map dediğimiz yerde işte girmesini istemediğiniz, örneğin tuvaletler, yer tuvaleti gibi bir şey varsa girmesini istemediğiniz yerlere tıklayabiliyorsunuz. Edit Room'da odaları, evet bu işinize yarayacak söyleyeyim. Şurayı özellikle anlatayım size. Örneğin benim ilk haritamı çıkardığında salonumla holümü aynı renk yapmıştı. Yani ben sadece salonu süpür dediğimde holü de süpürüyordu. Sonra burada ayırdım. Odaları ayırmanızı sağlayan uygulamanın yeri de burası arkadaşlar. Ve name'den tek tek isim verebilirsiniz. Salon, mutfak, çocuk odası, yatak odası gibi uygulamayı yönlendirebilirsiniz buradan. Evet. Clean'den zaten yönlendiriyoruz, yolluyoruz. Direkt örneğin ki durdurdunuz makineyi. Direkt bastığımızda da tuşuna bu da direkt şarjına geri götürüyor. Evet, buradan bu kadar. Şimdi temizliğiyle ilgili temizliğini yapmıştık zaten. Şu an